Kibarin Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim ve çocuklarımın en çok sevdiği hingel mantısını yapacağız. Bunun için öncelikle mantımızın hamurunu hazırlıyoruz. Ve mantının hamuru için geniş bir leğenin içine iki adet yumurtamı kırıyorum. Ve içine bir buçuk klasik su bardağı ile ölçülmüş suyu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ve alabildiği kadar unumu da ekleyip sert bir hamur elde edene kadar un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Mantımızın hamuru klasik mantı hamurlarıyla hemen hemen aynı sertlikte olacak. Ve ben bu mantı hamuru için yaklaşık beş buçuk altı su bardağı kadar un kullandım. Ama siz yine de azar azar eklemeye dikkat edin. Hamurumu açabileceğim büyüklükte bezelere ayırıyorum. Ben bezelerimi biraz küçük tuttum. Ee, video esnasında git gel yapacağım için üzeri çabuk kurumasın diye. Ama siz iki bezeye ayırıp daha rahat bir şekilde açıp hemen şekil verebilirsiniz vaktiniz varsa ve eliniz yatkınsa. Bezelerimi yaklaşık bir saat kadar dinlenmesi için bir kenara alıyorum ve iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için tavamın içine bir çay bardağı kadar sıvı yağını ekliyorum. Ve içine bir adet küçük küçük doğranmış soğan da ekleyip soğanlar pembeleşene kadar kavuruyorum. Pembeleşmiş olan soğanlarımın içine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir iki tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Ve ardından önceden haşlamış olduğum patatesleri dilimliyorum.
Patatesler püre haline gelene kadar eziyorum. Eğer isterseniz öncesinde patateslerinizi haşladıktan sonra rendeleyip e, harcın içine ekleyebilirsiniz. E, ben böyle daha kolay olacağını düşündüğüm için e, bu yöntemi tercih ettim. Bu arada bunu kıymalı da yapabilirsiniz. Hatta kıymalı patatesli, yani bunun içine çok az bir şey kıyma katıp ondan sonra haşlanmış patatesi de üzerine eklerseniz çok daha lezzetli oluyor. Ben onu da daha önce denedim. Ama bugün orijinalini vermek istedim sizlere. Sade patatesli yapmayı tercih ettim. Ve iç harcın da soğuması için bir kenara alıp hamurumu açmaya geçiyorum. Hamurumu açarken ilk aşamada bol un kullanıp inceldikten sonra hiç un kullanmamaya dikkat ediyorum. Mantımızın hamuru çok fazla kalın da olmayacak, çok aşırı derecede ince de olmayacak. Videoda gördüğünüz gibi yani ikisinin arası diyebilirim. Ve ardından e, küçük bir bardak yardımıyla yuvarlaklar çıkartıyorum. Ve bu yuvarlakların içine bir çay kaşığı kadar iç harcını koyup kenarlardan büze büze kapatıyorum. Eğer bu şekil bana zor geliyor, ben yapamam diyorsanız e, bunun için satılan aparatlar var. Hatta sizlere onlardan bir tanesinin videosunu da çektim. Onunla nasıl yapılacağını göstermek amaçlı. Ya da hani ben aparat da kullanmak istemiyorum ya da satın almak istemiyorum. E, sizin yaptığınız şekilde zor geliyor diyorsanız onun yerine ortasına harcı doldurup kenarlardan D börek şeklinde kapatarak da yapabilirsiniz. Hatta bunu üçgen de yapabilirsiniz. Burada önemli olan e, mantımızın lezzeti. Şekli hiç önemli değil.
Mantı hamurlarımı önceden kaynatmış olduğum suyun içine aktarıyorum. Mantının piştiğini nasıl anlarım diyenler için size bu videoyu biraz hızlandırmış bir şekilde gösterdim. Mantı hamurları pişince böyle suyun üzerine çıkıyor ve balık gibi yüzüyorlar. Bu aşamada kevgir yardımıyla hamurlarımızı çıkarıp servis tabağına alıyoruz. Ayrı bir kabın içinde sarımsaklı yoğurt hazırlıyorum. Yoğurt miktarı, sarımsak miktarı tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Ee, ben burada ölçü vermek istemiyorum ama yine de soracak olanlar için yaklaşık bir küçük kase kadar süzme yoğurt kullandım. Ee, hatta süzme yoğurdu açmak için de biraz su ekledim. Eğer normal yoğurt kullanacaksanız normal yoğurtta hiç su kullanmadan direkt içine sarımsağı ekleyip iyice çırptıktan sonra e, sarımsaklı yoğurdunuz hazır. Hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdu sıcak mantılarımızın üzerine döküyoruz. Küçük bir tavada e, sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir yemek kaşığı kadar tereyağı, iki tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberi de hafif kızardıktan sonra tavamı ocaktan alıp sarımsaklı yoğurdumun üzerine döküyorum.
Ve mantılarımız servise hazır. E, gerçekten bunu daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli ve gerçekten bağımlısı olacağınız bir mantı bu. E, deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.